Allah bu insanları bildiği gibi yapsın ya. Bizi ne hale düşürdüler. Aa, aa. ne oluyor burada? Niye toplanmışlar? Hayırlı sabahlar Anlar Hanım. Bonjour Kenan. Merhaba. Ne oluyor burada? Bundan böyle şehirde artık herkes hak ettiği gibi yaşayacak. Gıda karnene dağıtılacak halka. Burada? Evet evet burada. Birinin bir şeye ihtiyacı olduğu zaman buraya gelecek. Ve başında da ben varım. Lakin endişe etmeyin sizin ben de her zaman krediniz var. Tefecilikten erzakçılığa terfi ettiniz demek. Ne hoş. Delege ne yapmaya çalışıyor? İnsanlar zaten bir şey alamıyorlardı şimdi hepten aç kalacaklar. Fakirlere karşı acıma duygun olduğunu bilmiyordum sevgilim. Ayrıca bizi alakadar eden hiçbir durum yok. Eğer ben olmasaydım payedarlar soy ismini alamayacaktık ve o sırada biz şu anda bekliyor olacaktık. Nasıl bu kadar bencil olabiliyorsun ben gerçekten anlamıyorum. Bize tesir etmiyor diye arkamızı dönüp gidecek miyiz? Sevgilim böyle şeyler düşünmemek için paydarlarla evlendik. Bence sen de evliliğinin konforunu sürsen çok iyi edersin. Seninle daha fazla tartışmak istemiyorum. Lakin Efnan'a bu şekilde davranmana müsaade etmem. Ya Aziz. Kız geldi dükkanımı bastı. Çalışanlarımın önünde etmedi, hakaret bırakmadı. Sen de gelmiş benden mi hesap soruyorsun? Ne olursa olsun o senin gelinin artık. Bir payidar olacak. Ona göre davran. Aziz. Madem kıza bu kadar ehemmiyet veriyorsun. Önce nikah işini hallet. Milletin dilindesiniz. Aynı evde nikahsız yaşıyorlar diye. Haklısın amca. Etrafımda dönen oyunlardan pek vakit bulamadım. Ama merak etme, yakın zamanda onu da yapacağım. Ama hesap sormaya her zaman vaktim var maşallah. Ben uyku uyuyamıyorum ya. Ailenin ahvalini düşünmekten geceleri. Senin mevzun bu mu? O silahları da teslim etmedin. Bütün aile tehlike altında. Sana silahları teslim etmeyeceğimi söylemiştim. Ben sana bunun sonunun ne olacağını izah ettim değil mi? Kararım değişmeyecek. Her şeyi de öğrendin. Hala neyin peşindesin? Ne zaman duracaksın Aziz? Ölümüme sebebiyet verecektin. Yarın bıraktığın işi bitirmeye mi geldin? <Gülüyor> <Gülüyor> Açın kapıyı işte da. Bir dakika bir şurada. açın, Çekil, çekilin şuradan. Çekil. Çekelim bir dakika. Öyle elinizi kolunuzu sallaya sallaya dükkanlara girdiğiniz günler bitti. Tamam. Önce herkes karnesini alacak. Ne yerse, ne kadar yerse o karneye işlenecek. Biz ne kadar istersek o kadar yiyeceksiniz. Anlaşıldı mı? Herkes kanunlara uyacak. Sana yazıklar olsun. Gavurdan da zalim oldun. Nasıl Türksün sen? Sabahtan beri açız. Torunlarım aç. Bir tas çorba kaynatamıyoruz. Laflarınız o kadar ağır ki vallahi yüreğimi dağılır. Karnını doyurmak isteyen varsa sıraya geçsin. Hadi. Hadi sıraya hadi. Ne yaptınız sanıyorsun sen? Ne işin var senin burada? Aziz. Aziz, ben burayı satın aldım biliyor musun? Sen istemedin ama bak, benimle ortaklık yapmak isteyen başka birileri çıktı. Bundan sonra böyle. Hoşuna gitse de, gitmese de. Bundan sonra hepiniz bir lokma ekmek için bana geleceksiniz. Hepiniz. Ha bu arada karnesini almayana bu dükkanda zırnık yok. Haberiniz olsun. Tamam mı? Hadi sıraya geç. Hadi. Hadi. Beyim, ne, olacak şimdi? Ne yapacağız biz? Böyle gider saç kalırız. İşler nasıl gidiyor Mösyö Galip? En iyi dokuyucularımı Aziz aldı. Ama yine de şükür iyi gidiyoruz. Çok güzel. Ben de size bir şey vermek için bu da rahatsız ediyorum. Ee, i̇lk karnenizi ben vereyim. Buyurun. Nedir bu Mösyö? Aa, küçük bir formalite. Bundan sonra herkese herkeste böyle bir karne olacak. Yedikle, içtikler her şey oraya yazılacak. Ah, merak etmeyin. Sizin için elbette kanıya gerek yok. Size böyle halk gibi değerlendirmiyoruz. Siz bizim dostumuzsunuz. Çok naziksiniz. Ama... ...erzak üstünden ambargo... ...biraz ağır bir karar değil mi? İnsanlar aç kaldıkları zaman her şeyi yaparlar. Örneğin size karşı ayaklanabilirler. Farkında mısınız? Böyle bir şeyi kalkışan bedelini öder. biz her şey için hazırlıklıyız. Evet. Yine de böyle bir uygulama Fransız hükümetini kötü duruma düşürmez mi? Evet ama e, yeğeniniz halkı bize karşı kışkırtınca biz de böyle bir önlem almak zorunda kaldık. Ondan aldıkları güçle karşımızda durmaya başlamışlardı. İşte, Aziz artık bir tehdit teşkil etmiyor biliyorsunuz. Evet ama e, bize karşı kışkırttığı halka da bir şekilde tabi etmek gerekliydi. Ne biliyorsunuz Türklerde tabi etmenin tek yolu aç bakmak. Haksız mı? Teşekkürler. Kız kalk, al kalk bak böyle. Kalk su getir, daha ipler yıkanacak. Ama hava çok soğuk, ellerim üşüyor. Hanımefendi hanımefendinin elleri üşüyormuş. Kalk çabuk etlerini bükerim senin. Şigal, sizinle konuşmak istediğim başka bir mevzu var. Ee, Aziz'in silahla bize gelmesi gerekli. Başka çaresi yok. Aziz onları teslim edecek. Ya siz onun amcasısınız. Ortaki ikna edebilirsiniz. Mesele daha büyümeden silahlar bize gelse iyi olur. Ankara'dan haber geldi. Yarın gece teslim alacaklar silahları. Nerede? Sınırda. Şehre gıda sokmamız lazım. Biliyorum. Kıtlık başlayacak. Ankara da yardım etmek istiyor. Lakin en zor şey. Zor değil elimizde fırsat var. Ne fırsatı? Tüm şehrin sofrasına aşk koyma fırsatı. Nasıl olacak? Sınırda silahları verirken erzak alacağız. Şehre getireceğiz. Delirdin mi sen? Ben hep deliydim zaten. Ankara'ya bir telgraf daha çek. Bana haber ver.